Selamlar millet, ben Batuhan. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kaybedenler Kulübü burası. Artık bu bir klasik oldu. Bugün midde Karahasat Veigar oynayacağız. Umarım seyir zevki yüksek, güzel bir oyun olur. Umarım küfürsüz bir oyun olur. Bu ara <laughs> umarım güzel bir oyun olur. Evet. <laughs> Bakalım. Uzun zamandır video atamıyorum. Özellikle LoL videosu uzun zamandır atamıyordum. Urf'un da gelmesiyle beraber bundan sonra daha sık videolar atacağım. Umarım güzel videolar çekeriz. Kısa zamanda kendimizce güzel yerlere geldik. Aynen Bronze Elo. <laughs> Gold Elo'dayız arkadaşlar. Size Platelo diye yutturacak. Bu kardeşimiz biraz komik. LB var. Alamadık onu. Ne kadar safe kalırsak bu levellerde bizim için o kadar iyi. Hadi be. Hem farm alıp hem LBS Q tutturayım istedim ama olmadı. Olduğu kadar ya. Gücümüz yetmiyor daha 2 milyon. Ayarlayamadım. Benim anlamadığım LB de bariyer girdi. Geliyor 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 geliyor. Hop. Güzel. Alamayacağım ki onu, ben niye öyle yaptım? Veigar'ı unuttum ya. Eskiden çok oynadığım bir karakterdi. Veigar. Artık eskisi gibi oynayamıyorum. Ustalığım bile yok.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Maokai nasıl kesti?
I don't wanna waste what's left.
Normal.
Lebe de farmlıyor. Saldı beni. O ne ya? Gelme üstüme, gelme. Zaten stack alamıyoruz. Lan lan lan. Lebe geliyor. Master haberin olsun. Kardeşim sonra küfür etme. Öldü. LB'yi ölme be. Ya da LB nasıl ölmüyor? Hem ayranım dökülmesin. Stack alamıyorum. Q, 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 Q. 3 stack var. Anladım abi ya. Oğlum ne kadar kötüyüm. Ağlayayım mı? Neyse. Toplarız ya. Hasat aldık. Pasif de olsa. Rakip jungle Lee Sin. Bot side'da. Botumu basayım ben de. Onun burst hasarını engellesin en azından, birazdan atacak. Deniyor çünkü. Güzel. Hop iki stack. Manam yok. Gelse free aslında bu adam. Manasızlık manasızlık. Lee Sin büyük ihtimal buraya geliyor. Bunun bu agresifliği o yüzden mi herhalde? Manayı bekletip flash ult yapabilirim ama. 100 mana. Kardeşim. Kardeşim. Aynen. Helal kanka. Lan dua et manam yok. Dönüyor. Dönüyor.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Beni bekliyor güya. Bariyeri de yok. Niye bu kadar bekledi anlamadım.
And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Gayet güzel. Gayet iyi. Bu oyunu oynarız.
Heart on fire.
Tamam.
Set my heart afire.
Bu arada bu bronz elo falan diyen arkadaş var. Nick'im hemen üstte yazıyor arkadaşlar, bakabilirsiniz. Girip oyun geçmişinden hangi elde oynadığımı da görebilirsiniz. Bronz elde oynasam bronz elde oynuyorum derim. Böyle şeyleri takmam yani. Ama bu kardeşimiz kime sövüyor bu? Bunu muteleyelim. Nerede bunun mutesi?
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Gayet iyi. Lee Sin korkutuyor beni ya.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Biz gayet iyi durumdayız ya.
Kryptonite desires set my heart afire.
Ama
Heart on fire.
o Q'sunu yemem lazım.
Set my heart afire.
Lan. Abi ne varsa attım. İyi oldu be. Bir de kes be. Aslanım benim be. Çok iyi. Çok iyi kardeşim benim. Kaç lan ultisi bitene kadar? Bitmek üzere. Nasıl videomuz olacak kısa zamanda.
Words whispered in the dark. Set my heart on fire.
Gayet iyi. Tuttuğumuzu öperiz artık. Bu oyun öyle gözüküyor. Büyük arabada stack alsaydım daha iyiydi ama. 86 stack. Dakika 10 güzel. TP geldi oraya. Geliyorum. Nasus'un ultisi yoktur ya. Döndüm ki. Yok. Evet. Ne diyor vallahi bilmiyorum ama muteledim. Umurumda da değil pek. Yani 4'e 4'ten daha çok bu çift buff'a sevindim. <laughs> Hop. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz be. At W'nü. Atmadım. Lan. <laughs> Normalde o kill için flash atmazdım da. Jinx ulti attı. Adamı da gitti. Güzel oldu. LB'yi iyice düşüreceğiz oyundan. Zaten bayağı geride bana göre. Tek atan Veigar en sevdiğim.
Güzel. Çok iyi. 12 dakika mı? Bu video biraz uzun olacak gibi durmuyor pek. Ah, direkt Rabadon. Direkt. Acımayacağım. Gayet iyi. Hadi biri bana gelsin ya. Tek atmak istiyorum. Aha geldi. Az. Kendi davrandık. Aa. Kötü oynadık orayı da aldı takım. Direkt Rabadon ya. Nice. 600 AP dakika 15. Gayet iyi. Az önce Vayne'e sadece Q ulti denedim ama yemedi daha. Ama şu an olabilir. Evet. Şu an atarım. 1K canı var. Bizim ultimiz 1.5K yakın olacak. CP niye? Master harici team iyi. En azından toksik değiller.
11 yük. Yükümüz biraz az dakikaya göre ama yine idare eder. Sistemimiz güzel. Sistemimiz çok iyi. Şu an biraz kırılganım ama çok yemem herhalde ya o kadar. Amacım o mid kulesini açıp iyice tek atmaya geçmek. Rahat rahat oynamak için. Bana kimse gelmiyor. Nice. Adam Blues'unu da alabilirsem. Ne haber gençler? Umarım efelemezler ya. Levi hadi gel be. <laughs> Biz burayı da açarsak bu adamlar tutamayacak. Çektiğim en iyi video oldu. Neyse vurmayacağım. Gel. Wow, yemedi. <laughs> Abi nice. Aha öldük. Aha kafa attım lan. Bu sefer öldüm galiba. Olsun ya. İyi oynayamadık orayı. Dediğim gibi hiç kendimi savunacak itemim yok. Olsa ölmem de. Direkt hard AP'ye gittim. Var bizonyamız.
Neyse. Şöyle dursun. 742 AP. Dakika 20. Gayet iyi ya. Bana göre süper yani. Tek item. 4. item gidiyoruz. Adamlar dayanamıyor. Şaka gibi. Bu kadar basit olacağını tahmin etmedim ya. Veigar'la bu kadar erken. O 4'te 4. Süper oldu bizim için. Sabaha kadar LoL'deyiz bugün. Sabaha kadar. İyi al hadi al. Jinx ping atıyorsun. Alacağım diye. Allah Allah. Sen de neysin be? Adamlardan daha çok vurdu. Neyse bitirelim. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz sizden ricam. Lütfen adam baronunu aldı. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Oo! <laughs> Öylesine ulti atayım dedim, adam öldü. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.